Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün ücretsiz günlük internet nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle paycell uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Turkcell'e ait olan bir uygulama. Bu uygulamayı indirdiğiniz zaman e, sanal kart veya Turkcell mağazasından alışveriş kartı alabilirsiniz. E, sanal kart veya mağazadan aldığınız e, bilgileri buraya kaydetmeniz gerekiyor. Ayrıca bu bilgileri kaydettikten sonra mesajlar kısmına gelmeniz gerekiyor. Daha sonra numara yazılan yere yirmi iki elli beş, e, mesaj yaz yerine de katıl yap yazıp göndermeniz gerekiyor. Daha sonra paycell uygulamasına giriş yapıp beş dakika bekleyip maksimum on dakika falan sürer, o kadar bile sürmez. Günlük beş yüz megabayt kazanabilirsiniz. Bu sayede internetsiz kalmamış olursunuz. Koronavirüs yüzünden lütfen ellerinizi yıkamayı unutmayın.